Evet, değerli Art TV izleyenleri. Bugün 15 Şubat 2022 Salı. Şimdi bir süredir sinoloji konusuna tabii cüretkar bir tarzda dalmış bulunuyorum. Bu konuyla ilgili hiçbir şey bilmiyorum ama sanki Türkiye'de bir eksiklik veya bir boşluk olduğunu sezdiğim için bana biraz irdelenmesi lazım gelen bir konu gibi geldi. Ve aslında bu gibi soyut merakların ve marjinal kalmış şeylerin takip edilmesinde çok ilginç bazı faydalar olabileceğini, yan faydalar olabileceğini düşünüyorum. Yani bir bilgiyi sadece bilgi olarak talep etmek ve buradan bir fayda ummamak saflığı insanın bir özelliği olursa o saflık vesilesiyle kişinin bir takım artı değerlere dolaylı olarak, ama dolaylı olarak, çok dolaylı olarak erişebileceğini düşünüyorum. Şimdi bu Çin deyince ve Uzak Doğu deyince 1980'li yıllarda Türkiye'de bir sosyolojik salgın adeta haline gelmiş ve çok yoğun bir merak oluşturan ve her yerde reklamlarını gördüğümüz bu Uzak Doğu dövüş sanatlarının türlü varyantlarının aklıma geldiğini söylemiştim. Şimdi nereden nereye? Şimdi bugün mutat üzere bir New York Times gazetesi aldım.
Şimdi New York Times'ın uluslararası baskısının 15 Şubat 2022 Salı günkü nüshası. İlginçtir. New York Times'ın verdiği haber Filistin'den. New York Times Afganistan'dan ve Filistin'den haber veriyor. Çok ilginçtir. Ne alakası var? İşte öyle. New York Times Filistin'den, yani Batı Şeria diyebiliriz. Oradan haber veriyor. Ama benim değinmek istediğim konu doğrudan doğruya orası değil. Şimdi ilginçtir, şu esas vurgulanan fotoğrafa ben ve fotoğrafın altındaki yazıya takıldım. Şimdi burada bir şahsın portresi var aslında. Ve şurada o Kudüs'teki meşhur caminin adeta bir minyatürü bir başka köyde yapılmış ya da orada merkezi bir konumdaki camiyi mimari olarak taklit etmişler. Şimdi ama bu belli ki bir köy camii bu. Şimdi bir köy camii Kudüs'teki camiyi taklit etmiş. Bu anlaşılabilen bir şey. Şimdi bu taklit kavramı önemli bir şeydir. Hem sosyolojide hem sanatta taklit çok mühimdir. Şimdi o camiyi taklit etmişler bir köyde. Şimdi resim altındaki yazı da şöyle diyor. Bruce Lee Aid, a Palestinian police detective at his West Bank home. He was shot by a settler in 2011, but the Israeli authorities dropped criminal charges citing a lack of evidence. Şimdi bakınız, burada ilginç bazı yorumlanması ilginç olan şeyler var. Şimdi bu Bruce Lee Türkçe okunduğu gibi yazılmış ama bu acaba Bruce Lee bir Arap ismi değil. Acaba bu Uzak Doğu dövüş sanatlarının efsanevi aktörü Bruce Lee'nin bir adaptasyonu mu? Şimdi Şu yani. Şimdi Bruce Lee, o da bir efsane gibi. Bruce Lee olmuş Bruce Lee Aid. Şimdi Uzak Doğu'nun Cüneyt Arkın'ı diyebileceğimiz, bilmiyorum doğru bir teşbih olur mu? Şimdi Filistinli bir kişinin adı olmuş burada. Bruce Lee olmuş Bruce Lee. Acaba Arapçada Bruce Lee diye bir isim var mıydı, yoksa o efsaneden özenilerek mi Bruce Lee ismi verildi? Bakınız, isim bilim, onomastik çok önemli bir şey. Kültürel şifreleri ihtiva ediyor. Şimdi bu kişinin ismi niye Bruce Lee? Şimdi haberi biraz daha yorumlayınca anlaşılacak. Filistinli bir polis dedektifidir diyor. Bu fotoğraf Batı Şeria'daki evinde çekilmiştir diyor. 2011 senesinde bir yerleşimci tarafından vurulmuştur diyor. Ama İsrailli yetkililer onun vurulduğu davada delil yetersizliğini gerekçe göstererek bu davayı yani örtbas etmişlerdir veya bir cezai davayı örtbas etmişlerdir diyor. Şimdi ve burada Bruce Lee adından mülhem bir ismin konulmasını anlayabiliriz. Bir mücadele ortamında çünkü yaşamış ve yaşıyor belli ki. Şimdi Uzak Doğu dövüş sanatlarının bu bağlamda bir manası olabilir. Şimdi diyor ki burada violence rises in West Bank. Batı Şeria'da şiddet yükseliştedir diyor. Ve burada İsrailli yerleşimcilerle Filistinlerin günlük yaşamlarında şiddetin günlük yaşamın neredeyse olağan bir parçası olduğuna dair bir anlatı var. Ve şurada bir harita var. Şimdi bu fotoğrafın çekildiği köy muhtemelen kırmızı noktayla işaretlenmiş. Şimdi henüz okumadım ama ben zihnimde kurguyu kurdum bile. Şimdi okuruz onu. Şimdi Bruce Lee'nin ismi Günlük hayatı mücadeleyle geçen bir coğrafyadaki bir kişinin ismi olmuş. Şimdi neticede müstemleke yapılmış bir ülke. Bakınız şimdi taklitler nasıl yapılıyor? Şimdi Kudüs'teki cami mimari olarak köyde taklit edilmiş. Tabi taşra merkezi taklit eder, anlaşılabilen bir şey. Şimdi burada bir taklit var. İsimde ise herkesi döven bir aktörün aslında ismi belli ki Bruce Lee'den mülhem olarak Bruce Lee Aid olarak karşımıza çıkıyor. Bu tesadüf olamaz bence. Şimdi böyle bir taklit de var. Şimdi burada iki taklit var aslında. Bu söylenmiyor ama iki tane ciddi bir taklidin olduğu anlaşılıyor. Şimdi taklit denilince bunun sanattaki ve bilimdeki tabii ehemmiyetini biliyoruz. Pek çok şey taklitle oluyor. Sanatta taklit çok önemli bir mefhumdur. Mimesis, hatta Yunancası la meşhur mimesis. Mim. Bilimde taklit önemli bir şey. Geleneklerde bir çırağın ustayı taklit etmesi önemli olabilir. Bir de öykünme ve taklitle kişinin belki masalvari bir şeye öykünmesi veya onu taklit etmesi durumu olabilir. Burada ilginçtir. Burada taklitle ilgili çok şeyler var. Şimdi caminin mimarisi taklit bir mimari. Adamın ismi taklit. Şimdi şöyle bir olguyu da biz biliyoruz. İbn Haldun, bakın Arap sosyoloğu ve tarihçisi vakti zamanında şöyle bir şey demişmiş. Bir toplumda ya da bir toplumda genel olarak insanlık aleminde zayıf kuvvetliyi taklit eder. Ona öykünür. Hakim bir medeniyet zayıflarca taklit edilir. Böyle bir taklit müessesesi vardır gibilerinden bir şey söylemişmiş. Şimdi bakınız, burada ilginç bir taklitler şeyi var. Şimdi Bunu anlamak mümkün çünkü Filistin müstemleke yapılmış, müstemleke olmuş öyle veya böyle bir yer. Şimdi onların taklidinin böyle bir manası olabilir. Neyi taklit edecek? Kendisinden güçlü veya kuvvetli bir şeyi taklit ederek güç veya kuvvet kazanacak veya öyle inanacak ona. İnanç da mühim bir şey. Yani öyle olmayabilir ama öyle bir inanç dahi olsa psikolojik bir faktördür o. Anlatabiliyor muyum? Şimdi peki Filistin'le Türkiye'yi mukayese edersek, Türkiye'de peki 1980'li yıllarda niçin Uzak Doğu dövüş sporlarına veya sanatlarına bu ölçüde özenildi ve öykünüldü? Türkiye o zaman bir gariban bir ülke miydi? Bir müstemleke miydi? Şimdi bakınız burada burası Filistin. Türkiye müstemleke bir ülkesi değildi. Ama acaba öyle miydi? Gizil bir müstemlekelik durumu var da onun sosyolojik bir açılımı mı var acaba? Şimdi hep denilir Türkiye kendi egemenlerinin müstemlekesidir falan diye. Şimdi biri aşikar bir müstemleke, biri belki de gizil bir müstemleke ama herkes tıp oyunu oynuyor. Şimdi bakınız <laughs> medeniyet ve şeytan ayrıntılarda gizlidir. Peki niçin o 1980'li yıllarda bilhassa yoğunlaştı? Acaba bunun 12 Eylül 1980 darbesiyle ve onun oluşturduğu toplumla bir alakası olabilir mi? O ezilmişlikle. Şimdi bunların her günkü hayatı öyle bir mücadeleyle geçiyor. Belki de Türkiye'de bu Uzak Doğu dövüş sanatları veya sporlarının toplumsal bir fenomen haline gelmesini 12 Eylül darbesi sonrası Türkiye'nin içtimai vaziyetiyle izah edebiliriz. Şimdi bu makaleyi okuduğumda şimdi bir fotoğraf daha var. Zeytin hasadından bahsediyor. Filistinliler Burin köyündeki zeytinlerini hasat ediyorlar diyor Batı Şeria'da. Ama İsrail askerlerinin muhafazasında yapıyorlar bu hasadı. Şimdi hasadın Ne diyelim, müfettişi ya da overseer İsrail askeri. Şimdi diyor ki lakin İsrail ordusu diyor her bir araziye ancak birkaç yılda birkaç günlüğüne izin vererek bu hasat faaliyetini tahdit ediyor diyor. Şimdi böyle bir fotoğraf da var. Şimdi böyle bir mücadeleli ortamda kişilerin isimlerini alırken Bruce Lee ismini almasını pek yadırgamamak lazım. İnsanın fıtratıdır. Peki Türkiye'deki durum neydi 1980 sonrasında? Şimdi bu beni düşündürdü.